Sesim soluk bir doğum lekesidir. Geceye koyuldukça semiren etçil puhu. Harlı bir harabedir yankılayan ruhumu. Susmak belki ormanlar sürebilir. Belki kül iken noksan ve hatıra bile değil kendince misafir olmaktan güle. Bin yıl genişliğinde külün kapısı. Andım da anladım yolculuğu, hay ve hu. Söz de beni toprağın işkilinde bulduydu. Yağmurdu yağarken, yağarken düğüm. Yaprağı onarmak uzun sürdüydü. Karnımda bir eski zaman gri ve gürültülü. Su içtim, yol yürüdüm. Ölülerimi gömdüm de düzelttim mi ölümün yanlışını? Ben ki iki gözümü bir rüyada kaybettim. Neden sonra gerçeğim hayra yoruldu? Yoruldu gövdemde inancı bulandıran. Kast ile boğdum karanlıkta tüter olanı. Toz ve rüzgar gibi gözlere dolar. Göremem dilimden bir dalgınlık umar olanı. Cüret ettim, yeltendim. Harfi harfe uladım da düzelttim mi insanın yanlışını? Yeryüzü ertelendi. Cemre üç kez gecikti ayalarımda terli bir tomurcuk uykusu. Zayıf kurgusu işte şeylere direnmenin. Gizli saklı ve ezik çiçekler karşısında. Sonu yok bir çığlığı çarşılardan geçirmenin. Saati durdurmanın yol ortasında. Çağrıldım, alkışlandım. Taşı taşa vurdum da düzelttim mi ateşin yanlışını? Herhangi bir anı yok kükürtten ayıklanmış. Çilli kız çocukları ve çatapat kokusu. Gün ışığı da bekler mi tedirgin edilmeyi? Söyle kesik kesik şarkını puhu. Issız parklarda dolandım geceleri. Salıncaklar gündüzün hatırasıyla yüklü. Başa aldım, sona sardım. Defalarca izledim de düzelttim mi zamanın yanlışını? Hastalandım kağıtların aklığına düşen gölgemden. Söyle kesik kesik şarkını puhu.